Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli arkadaşlar, harfi cerlerin konusunu ve hükümlerini okuyorduk. Efendim, bu hükümlerden bir tanesi de harfi cerrin hasfıydı, değil mi? Harfi cerrin hasfını iki şekil düşünmüştük. Kıyasi ve semai olarak, yani kurallı, kıyasi, kurallı. Kurallı olarak harfi cer kaç yerde hasfediliyordu? 3 yerde. Şurayı bitirdik. Mef'ulü fih'de fi'nin hasfedilmesi konusunu bitirdik. Ne zaman hasfediliyordu mef'ulü fih'de? Zarfı zamanı mübhem veya mahdud olduğu zaman, bir de zarfı mekanı mübhem olduğu zaman. Ama zarfı mekanı mahdud olduğu zaman bakın burada ne olmuyor? Hasfedilmiyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada fi hasfedilmiyor. Ama 3 fiilden sonra dehale, nezele ve sekene fiillerinden sonra ne oluyor? Hasfedilebiliyordu. Şimdi şuraya geldik. Mef'ulü leh. Buradaki lam harfi cerrinin hasfedilme konusuna gelmiş olduk. Ve thani, harfi cerrin kurallı olarak hasfedildiği ikinci yer el mef'ulü leh, mef'ulü lehlerdir. Ne vakitte mef'ulü leh'ten harfi cer hasfedilir? İzâ kâne fa'len veya fi'len li fa'ilil fi'lil mualleli. Muallel olan fiilin failinin yaptığı bir iş olacak. Yani fail birliği olacak kısaca. Ve mukarinen lehu fil vücudi. Ve mef'ulü leh meydana gelmek konusunda muallel olan fiille bitişik olacak. Örnek verelim. Darabtu Zeyden te'diben. Zeyd'i te'dib için dövdüm diyor, değil mi? Te'dib için dövdüm. Şimdi burada edeplendirme illet, muallel olan fiil darabe, muallel olan fiilin faili tü. Ne demiştik birinci şartta? Şu te'dib muallel olan fiilin failinin bir işi olacak. Yani te'dibi yapan ile darbı yapan aynı olacak. Bak, te'dibi yapan ile darbı yapan aynı kişi. İki, ve mukarinen lehu fil vücudi. Meydana gelme noktasında da te'dib ile darp aynı anda olacak. Yani darp olunca te'dib olacak, te'dib olunca darp olmuş olacak.
Buna da zaman birliği diyoruz. Şuna fail birliği diyoruz. Fail birliği. Yani mef'ulü lehle amilinin faili bir olacak ve buna da ne diyeceğiz? Zamanı bir olacak. Zamanı bir. Fail birliği, zaman birliği. Mef'ulü lehle amili arasında fail birliği ve zaman birliği olacak. Nahvu darabtu zeyden te'diben lehu. Onu edeplendirmek için. Tamam mı? Bi hilafi ekramtüke li ikramike. Ekramtüke, ben sana ikram ettim. Niçin? Li ikramike. Arkadaşlar burada niye lam hasfedilemedi? Niye li ikramike dendi? Çünkü bakın dikkat ederseniz burada fail birliği yok. Muallel olan fiilin faili ben. Ekramtü. Mef'ullehin faili kim? Sen. Ben sana ikram ettim, sen bana ikram ettiği için. İki ikramın failleri bir değil. Onun için şu lam hasfedilemez. Ve ci'tükel yevme, bugün sana geldim. Niçin? Li va'di emsi, dün söz verdiğim için. Muallel olan fiil ci'tü bugün gerçekleşiyor. Ama söz verme dün. Mef'ulü leh dün, muallel olan fiil bugün. Zaman ayrıldı. Dolayısıyla bak buralarda mef'ullehin başındaki lam hasfedilemedi. Ve fi gayri hâzeynil mevzuayni, bu iki yerin dışında İzâ hudifel carru, harfi cer hasfedilince. Şimdi harfi cerri hasfettik ya, ne olacak? Yentasibul mecruru. Mecrur mensup olur. Ne vakitte? İnlem yekün naibel faili. Naibi fail değilse, tamam mı? İnlem yekün naibi. Mesela merartü bizeydin. Naibi fail değil. Mahallen mensup diyoruz değil mi? Ve yurfa'u inkâne naibehu. Naib fail olursa bil ittifakı. İttifakla ne olur? Merfu olur. Mesela mürra bizeydin. Lafzan mecrur, banın mecrur, mahallen merfu, naibi fail diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bunu aslında daha önce söylemiştik. Ve thalitü, kıyasi olarak hasfedilen üçüncü yer en ve enne. En ve ennenin başında da harfi cer kıyasen hasfediliyor. Fel carru yuhdefu minhuma kıyasen. Bu en ve ennenin başında harfi cer kıyasen hasfedilebilir. Nahvu abese ve tevella en caehul ama, yani li en caehu.
Ama ona geldiği için. Tamam mı? Ve ennel mesacide lillahi, yani li ennel mesacide lillahi. Peki semai olarak ikinci maddemiz, semai olarak harfi cer nerede hasfedilir? Ve semaiyyü fîmâ adâ hâdihi selâfe. Bu üç yerin dışında harfi cerin hasfı semaidir. Mimma sümi'a minel arab, Araplardan duyulduğu gibi yapılır. Feyuhfazu, o şekilde ezberlenir. Ve la yukasu aleyhi, ona bir kıyas yapılamaz. Tamam mı? Vahtara Musa min kavmihi aslında. Min harfi cerri hasfediliyor. Ama bir kuralı var mı? Yok. Sümmel, şimdi hazfi isal dediğimiz bir işlem var. Onu da okuyalım. Sümmel kıyasu ba'del hazfi fi gayril evveleyn. Yani mef'ulü fih ve mef'ulü lehin dışında. Harfi cerri hasfettik. Neresi buralar? En ve enne, bir de semai. Buralarda ne yapacağız? En tusile müteallakahu ilel mecruri. Müteallakı mecrura ulaştıracaksın. Fetuzhiral i'rabel mahalliyye. Ve mahalli irabı da ortaya çıkaracaksın. Ve huve, o mahalli irab nedir? En nasbu alel mef'uliyye, ya mef'uliyet üzerine nasbtır. Evir rafu alel naibiyye veya naibi fail olmak üzere, yani car ve mecrur meçhul bir fiilden sonra veya ism mef'ulden sonra geliyorsa naibi fail olmak üzere o ref irabını ortaya çıkaracaksın. Ve yusemma hazfen ve isalen. Bu işleme ne diyorlar? Hazfi isal. Hazf harfi cerri hasfetmek. İsal müteallakı mecrura vasıtasız ulaştırmak demektir. Önce harfi cer vasıtasıyla ulaşıyordu. İşte bu vasıtayı ortadan kaldırıyorsunuz. Vahtara Musa kavmehu. Tamam mı arkadaşlar? Bu aslında min kavmihi idi. Vahtara Musa, Hazreti Musa seçti. Nereden? Min kavmihi, kavminden ne yaptı? Seb'ine racülen. 70 adamı. Şimdi seb'ine ihtaranın mef'ulü. Şurada seb'ine var. Bu ihtaranın mef'ulü. İhtara iki sarih mef'ul almaz ki. Dolayısıyla seb'ineyi zaten mef'ul almış. Burada kavmehu mef'ulü bir sarih olamaz normalde. İhtara minle kullanıldığı için burada bir min var diyoruz aslında. Musa kavminden 70 kişiyi seçti. Değil mi? Manayı böyle veriyoruz. İşte semai olarak Araplar şu mini hasfediyor. Tamam mı? Bu kavmenin min kavmihi iken, bak dikkatli dinleyin. Min kavmihi iken min kavminin mahalli neydi?
Mahallen mensup değil miydi? Lafzan mecrur, minin mecrur idi. Mahallen mensup, ihtaranın mef'ulü bih gayri sarihti. İşte o mahaldeki nasb irabını ortaya çıkartırsın. Fetuzhiral i'rabel mahalliye. O mahalli irabı ne yaparsın? Şurada ortaya çıkartırsın. Vahtara Musa kavmehu dersin. Bu mini hasfedip hazif, ihtarayı kavmeye vasıtasız bir şekilde ulaştırma işleminin adı nedir? Hazfi isal işlemidir. Veya buna mensubun ala nez'il hafızda denilir. Ey min kavmihi ve nahvu kavlihim malun müşterakün. Malun, mal, nasıl mal? Müşterakün fihiydi aslında. Müşterakün fihi. Kendisinde ortak olunan mal. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın burada şu fi'yi atıyoruz. Amil olan müşteraki hiye vasıtasız ulaştıracağım. Vasıtasız ulaştırınca bu hi müşterakin tahtında müstetir hüveye dönüyor. İşte burada da hasfi isal işlemi var. Mesela zarfın müstekarrun. Bunun aslı da zarfın müstekarrun fihidir. Fi harfi cerini hasfediyoruz. Hi zamirini buraya, zamiri mecrur olarak getiremezsiniz buraya. Naibi fail olacağı için zamiri merfuya dönmesi lazım. Kısaca zarfın müstakarrun fihi demiyorsunuz. Zarfı müstakar diyorsunuz. Hasfi isal işlemi yapıyorsunuz. Buralarda yaptığımız işlemin adı neymiş? Hazfi isal işlemi. Neymiş özetle hasfi isal? Harfi ceri atmak, müteallakı mecrura vasıtasız ulaştırmak. Kısalık için yapılıyor bunlar. Adı üstünde hazf ve isal. Peki harfi cerlere ait son bir hüküm kaldı. Taallukul carrayni bi fi'lin vahidin. Acaba iki harfi cer bir fiile taalluk edebilir mi? Bakalım. Ve la yecuzu taallukul carrayni bi ma'nen vahidin. Aynı manadaki iki harfi cerrin taalluk etmesi caiz olmaz. Bidünil atfi, atıfsız olarak ama. Neye taalluk etmesi caiz olmaz? Bir fiilin vahidin, tek bir fiile, tek bir müteallaka. Mesela şöyle diyemezsin. Fela yuqalu merartu bi Zeydin bi Amrin diyemezsin. Hem bi Zeydin'deki bağ hem bi Amr'indeki bağ merartüye müteallik olamaz.
Ne yapacaksın? Şu araya bir vav koyacaksın. Merartü bi Zeydin ve bi Amrin diyeceksin. Vela şöyle de diyemezsin. Darabtu yevmel cumuati yevmes sebti. Her iki yevm zarfı darabtuya müteallik. Bakın bu arada car ve mecrurlara müteallak lazım olduğu gibi zarflara da müteallak lazımdır. Aynı, sistem aynı. Müteallak fiil, şibi fiil, manayı fiil olabilir. Burada bak iki ceredici, iki zarf gördüğünüz gibi darabtuya müteallik olmuş görünüyor. Aynı manadalar. Caiz değil. Ya ne yapacağız? Darabtu yevmel cumuati ve yevmes sebti. Araya bir atıf harfi koyacağız. Ama şu caiz bir hilafi. Darabtu yevmel cumuati emamel emiri. Bakın ne oldu burada? İki ceredici aynı değil. Biri yevm, biri emam. Bu durumda atıfsız olarak iki ceredici, iki zarfın, muzaf bunlar ceredici. Darabtu'ya taalluku caiz. Darabtu yevmel cumati, cuma gününde darbettim. Nerede? Emamel emiri, emirin önünde vurdum. Ve ekeltü yedim. Min semerihi min tüffahihi. Meyveden yedim. Bak burada harfi cerler aynı gibi. Ama manaları ayrı. Bu min iptida manasında, iptida diyelim. Şu min teb'id manasında. Teb'iz. Yani ben yeme işine meyveden başladım ama meyvenin hangi kısmından başladım? Elma olandan başladım. İki min aynı gibi görünse de manaları aynı olmadığı için iki ceredici minin ekeltüye taalluk etmesi caizdir. Özetle arkadaşlar, iki harfi cerrin aynı manadaysalar bir müteallaka bağlanmaları caiz değildir. Aynı manadaysalar. Ancak harfi cerler veya cerediciler farklı olurlarsa veya aynı olup da manaları farklı olurlarsa bir müteallaka bağlanabilirler. Örneklerde gördüğünüz gibi. Evet. Hazf-i isal işlemini şurada görüyorsunuz. Evet. Nereye geldik şu anda? Şemamızın ikinci kısmına gelmiş olduk bak. Önümüzdeki ders inşallah bunu işleyeceğiz. Tamam. Harfi cerleri şöylece bitirmiş olduk. Bütün hükümleriyle beraber harfi cerleri şurayı bitirdik. Burayı bitirince neyi bitirmiş olduk arkadaşlar? Bir isimde amel edenleri de bitirmiş olduk. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.